Merhaba Koç burçları. Bugün biraz bilinçaltınız ve kendi evinizde, alanınızda gerçekleşecek konularla ilgili bir açılım yapacağım. Ama öncelikle içinde bulunduğunuz durum, odak noktanız nedir, onunla ilgili iki kart seçiyorum. Ondan sonra da belki de sizin fark etmekte zorlandığınız, göremediğiniz detayları nedir bu konunun ve de kendi alanınızda, evinizde gerçekleşecek olaylar da olabilir. Evet, öncelikle dediğim gibi bakalım konu nedir? Evet, şimdi ailenize odaklanmış olabilirsiniz. Şimdi burada tabii ki aileyi temsil eder kupa onlusu ama onun haricinde benimsediğimiz, sevdiğimiz, sevildiğimiz bir ortamı da ifade eder. Benimsiyoruzdur yani o kişileri. Çok sevdiğimiz arkadaşlarımız olabilir ya da iş arkadaşlarımız da olabilir. Bu kişilerle bir arada olma gibi bir durum söz konusu olabilir ve orada ekip ruhunun önemli olduğunu söylüyor. Yani belki de siz bireysel davranma eğilimindesiniz orada. Kendi istekleriniz nedir acaba? Yani onları ön planda tutma eğiliminde olabilirsiniz. Ya da size mantıksız gelen, gereksiz gelen bazı şeyler vardır ama sonuç olarak burada konuya dahil olun ve de bir ortak karar veriliyorsa, bir ortak tavır alınacaksa mesela, yani bunları dikkate alarak o bütünün bir parçası olduğunuzun farkında olarak davranmanız gerektiğini, bu şekilde olursa iyi, olumlu, başarılı neticeler alabileceğinizi de söylüyor. Sebebi nedir acaba bu konunun? Evet, yani siz belki de bakın bir durumu kaybetmekten korkuyorsunuz. Bir şeyi kaybetmekten. Bu kaybetme korkusu belki de bir para kaybı gibi bir durumda olabilir ama onun haricinde belki de içinde bulunduğunuz pozisyonu kaybetmekten korkuyorsunuz belki de. Ya da bir isteğiniz var, bunu kaybetmek istemiyorsunuz, bunu da diretmek istiyorsunuz siz ama sonuç olarak tılsım dörtlüsü tamam hassas bir konu ama sadece sizi bağlayan bir konu değil, bunun farkında olmalısınız diyor. Yani burada siz isteğinizde ısrarcı olsanız bile bir şey elde edemeyeceksiniz. Ama size isteğinizden vazgeçin de demiyor burada. Radikal değişiklikleri önermez. Küçük bir değişiklik. Yani karşınızdaki kişinin de isteğine evet deyin. Ya da işte siz küçük bir geri adım attığınızda o zaten size daha fazlasını verecek mesela. Yani bu şekilde düşünmeniz gerektiğini söylüyor.
Bakalım diğer kartları, bilinçaltı geri plan konularınıza. Evet, şimdi yani bu konular belki de bir erkekle ilgili olabilir. 40 yaş civarında daha büyük erkekleri ifade eder. Kılıç Kralı hava grubu burçlarından bir ya da bu şekilde davranma eğiliminde bugünlerde olan bir kişiyle ilgili olabilir. Ya da siz çok zor bir dönem geçirmişsinizdir. Çok kontrollü, uyanık olmanız gereken, sürekli kendinizi müdafaa etmek zorunda kaldığınız, işte sizi manipüle etmeye çalışmışlardır. Bunlara karşı hep tetikli olduğunuz bir dönemi mesela geride bırakmışsınızdır. Ama geride bıraktığınızın farkında değilsinizdir yani. Yani bilinçaltı konusu olduğu için bunun farkında olun. Siz daha huzurlu, sakin bir alandasınız artık. Yani bunun biraz keyfini çıkarın diyor aslında Kılıç Kralı. Tabi burada kılıçlar söz konusu olduğunda yani keyfini çıkarmak o kadar da kolay olmaz ama ya da çok doğru olmaz. Tabii ki siz yine tetikte olun ama mücadele etmeniz gerektirecek bir şey olmayacak. Yani bunun farkında olun da diyor. Ya da mesela bu konularla ilgili belki de olasılıkları gözden geçirmeniz gerekiyor olabilir. Bir karar vermişsinizdir ya da bu kararı uygulamaktan vazgeçmişsinizdir mesela. Hangisini seçtiğinizde neyle karşılaşacaksınız acaba? Bu konularda net bir görüşünüz var. Dolayısıyla bunların üzerinde düşünün. Yani razı mısınız bu sonuçlara? Bunların değerlendirmesini es geçmeyin diyor Kılıç Kralı ama bir şeyi de gözden kaçırıyor olabilirsiniz. Şöyle ki siz tüm ihtimalleri gözden geçiriyorum diye düşünüyorsunuz belki ama sizin aklınıza gelmeyen ihtimaller de olabilir. O yüzden bunlara da hazırlıklı olmalısınız. Ne olursa olsun noktasında mısınız, değil misiniz acaba? Yani bu konuyla ilgili bir düşünce içerisinde olmalısınız diyebiliriz. Yani sizi ayrıca burada biraz sıkılmış, bunalmış görüyoruz. Yani bir konuda siz çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, çok zamanınızı veriyorsunuz, çok emek harcıyorsunuz, bitmiyor bir türlü diyorsunuz mesela ama bitiyor artık. Yani çok az bir zaman kalmış. Hani zaten belki de özenli, detaylara dikkat ettiğiniz bir süreci yaşıyor olabilirsiniz. Bundan dolayı çok sıkılmış, bunalmış hissediyor olabilirsiniz. Aynı zamanda tabii burada bir yandan da kendinizi takdir ediyorsunuzdur. Yani bu size yabancı bir şey değil. Ama bu defa belki de ortaya çıkardığınız şey ya da yaptıklarınız, girişimleriniz, yani bunlardan memnun olacağınız ve çok isabetli belki de adımlar attığınızı fark edeceğiniz bir zamanda olabilir. Yani kendinizi beğenirsiniz burada, yani bilginiz, beceriniz, tecrübenizde bir artış olmuş, bunu fark eder, bunu görürsünüz. Henüz başkaları görmemiştir ama siz bunun farkındasınızdır. Ve dediğim gibi yani burada sıkılmış, bunalmış da olsanız çok az kaldı. Disiplininizden bir şey değiştirmeyin diyor yalnız. Yani ne abartın burada, iyice kendinize yüklenin, ne de gevşeyin, sona geldim nasılsa diye. O yüzden bu şekilde devam etmeniz gerektiğini söylüyor. Ve aynı zamanda belki de küçük ya da kısa vadeli ulaşılabilir planlar yapmanız gereken bir zamandasınız. Burada belki de uzun vadeli bir düşünceniz var sizin, yani bir hedefiniz var, ulaşmak istediğiniz, ama nereye varacak o göremiyorsunuz. Daha çok uzakta sizin için. O yüzden burada biraz daha yapılabilir, gerçekleştirilebilir, ulaşılabilir küçük hedefler belirleyin kendinize. Bunlara yavaş yavaş adım adım ilerlemenizin yine faydalı olabileceğini söylüyor. Şimdi daha derine indiğimizde de diyebiliriz burada tabii ki, ya da daha sonraki vakitlerde diyebiliriz. İkinci sıraya geldiğimizde burada da kupaları ve dünya kartını görüyoruz. Şimdi burada hayatınızda yeni bir süreç başlıyor olabilir. Bakın bu tabii çok geniş açıdan bakıldığında belki de bir ilişkiye başlamak olabilir, efendim sözlenmek, nişanlanmak, evlenmek gibi olabilir ama bunların tersi de mümkündür. Boşanmak, ayrılmak vesaire bunlar da olabilir. Fakat tabii ki mutlaka ilişkilerle ilgili olmak zorunda da değil dünya kartında bahsedilen konular. Yeni bir sayfaya başlamaktır burada. En basit haliyle yeni hafta mesela. Hani yeni bir haftaya başlıyorsunuz ya da yeni bir aya başlıyorsunuz. Bunun gibi bir durum ve sizi biraz korkutuyor, endişelendiriyor. Aslında bu belki de çok sevdiğiniz kişilerle ilgili olabilir. Ya da işte koşulsuz sevginin kartıdır, kupa ası, aile üyelerinizden biriyle ilgili olabilir. Ya da tutkuyla, coşkuyla yaptığınız işler, hobileriniz vardır, meşguliyetleriniz vardır. Onlarla da ilgili olabilir. Tılsım 8'inin altında çıkmış zaten bakın. Yani burada bahsettiğim konular kupa asıyla da bahsettiğim konularla da ilgili olabilir. Ve dediğim gibi burada bu kişiler ya da bu konularla ilgili olarak bir vazgeçiş durumu var. Yani burada artık benim daha fazla çabalamama gerek yok dediğiniz bir noktaya gelmiş gibi gözüküyorsunuz burada. Ve ondan sonra yeni bir süreç başlıyor.
Yani şimdi burada kupa sekizlisinde biraz daha çabalasanız, bir kupa daha koysanız buraya, kupa dokuzlusu olacak, mutluluğun, memnuniyetin kartı mesela. Ama bunu siz yapmıyorsunuz. Çok önemli sizin için aslında ya da çok sevdiğiniz, kıymet verdiğiniz bir şey. Ama siz sırtınızı dönüp gidiyorsunuz buradan. Şimdi öncelikli olarak siz biraz karamsarsınız bugünlerde. Olayların negatif tarafına bakıyorsunuz. Bunun farkında olun, bunu kabul edin öncelikle diyor kupa sekizlisi. Ki bundan sonra da bu şekilde davranmayın. Çünkü yanlış zamanda vazgeçiyorsunuz siz. Yani biraz daha mücadele etseniz, bir adım daha atsanız aslında yani o bitiş çizgisini geçeceksiniz yani. Fakat burada dediğim gibi bir vazgeçiş durumu söz konusu. Ve bununla ilgili de işte bir artık yeni bir süreç başlıyor. Yani siz belki de bunun farkında değilsiniz. Ama dünya kartıyla sizin daha aktif olmanız gereken, kendinize güvenle, korkmadan adım atmanız gereken bir zamanı yaşıyorsunuz siz diyor. Burada bazı endişeleriniz var, korkularınız var, biraz gerildiniz siz çünkü yeni bir şey bu, bilmediğiniz bir şey bu. Dolayısıyla nelerle karşılaşacağınızı bilemiyorsunuz ama burada her kendinize güven duyarak adım attığınızda bakıyorsunuz ki sanki korunuyorum ben. Yani görünmeyen bir el sanki bana yardımcı oluyor, beni destekliyor gibi hissedeceksiniz. Ama eğer ki içinize dönerseniz, burada sürekli endişelerinizi köpürtürseniz o durumda işte istediğiniz sonuçları alamayabilirsiniz. O işte korkular sizi daha da gerebilir. Ama sonuç olarak burada siz aktif olun, sosyal olun, kendinize güven duymayı unutmayın diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.